Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tes, ücretsiz Tesla evrimini aldım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tesla destesiyle beraber maç kazanmaya şey yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şimdi yapmamız gereken Tesla'yı geliştirelim. Yani evrimli Tesla'yı evrimli Tesla'yı severim oynamayı. Şuradan bayağı bir geliştirelim. Ya evrim o kadar güçlü ki bir seviye haliyle bile az önce adamı alıyordum. Ama e, yenemedik. Şuradan bir bakalım. En azından bir yedi yapayım. Bir yedi yapayım en azından. Oradan öte zaten kendi verecek kartları. Şimdi hemen maça geçelim. Yani önceki videodan bu videoya kadar kupam çok düştü arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya şöyle bir açılışla başlayalım. Yavru ejderha. Var. Tamam. Pekka ile atak yapalım mesela. Bir iskelet ordusu attı. Neyse Tesla alır, Tesla alır. Ben e, arkadan bir cadı bırakacağım. O da cadı bıraktı. Bir çarpma, bir çarpma basalım. Ki iskeletlere odaklanmasın. Tamam. Henüz o kale. O kule. Ulan yetmiş altı şey kaldı. Tamam. Büyücü orasını biraz darla. Domuz binicisinden arkadan bir çıkış yapalım. Yok pek kaldı. İskeletler geldi. Tamam. İskelet oldu. Peki. İş yapar, iş yapar. Vur. Tesla. Tesla döndürün. Tamam, tamam, tamam. Tek Tesla yetti ona. Büyücü attı. Şuradan şövalye, şövalye ile bir çıkış yapalım. Şu mini Pekka'yı şuradan salıp büyücüyü bir indirelim.
Hı. Güzel bir, bir şey yapalım. O, o kule gitti arkadaşlar. Şuradan domuz binicisiyle ata çıkalım. Geldi. Aa, hemen. Evrim Tesla. Güzel güzel. Yalnız düğmesi bayağı iyi çalışıyor. Tamam. Mini ata çıkıyor. Tamam, oklar attı. Tamam. Tamam. İki. Üç yıldızda kaldı ya. Tamam. Ne bir dakika şimdi. Bu ruhu bir seviye aynen. üç tane buradan Tesla şeyi verecek iyi. altı Tesla alakalı bir tane şey. Burada iki yüz Tesla şeyi verecek. üç yüz tamam, bunlar fullleyebilirse bilirsek. Hı, iyi. Tek yıldız. Tek yıldızda kaldım. on elmas. on taş. ikiye çıktı. Tamam, buz golemi olabilir. Tamam. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi. Önce şu hareketi yaparım. Tamam. Hemen bir Tesla. Bir tane şövalye. Tamam. Tamam, şövalye aldım. Ee, domuz binicisiyle. Tamam. Ya ben iskelet atarsa bir çarpma. Peki gel. Pekala. Pekala. Yapalım. Hem bir Tesla. Cadıyla arkadan çıkalım. Ya bu şövalye. Tamam. Pekka pekka. Tamam, iskeletler aldım. Domuz binicisiyle hemen şu an. Evrim Tesla geldi. Tamam. Şuradan büyücü attım. İskelet ordusu. Tamam. Cadıyı bayağı şey yapacaklar. Peki. Okula gitti, okula gitti. Tamam, iskeletler de onu aldı. Diyecektim almadı. Tamam, ben de bir tane evrim Tesla atayım. Ya vursun biraz. Bir mini Pekka'da biz atalım. Domuz binicisiyle orayı alalım. Aldım, aldım, tamam. Tamam. Domuz binicisi. Ben bir çarpma. Hmm, bir büyücü. Ben şuradan iskelet ordusu. Tamam, kazan. Evet, hemen bir tane Tesla. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.